Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün kitap okuyacağım. Seneler önce ilk okuduğum Avcının Kızı ilk kitaptı. Ben bunu okudum. Postitleri duruyor. Ama o zaman çizmiyordum. Ben bunun, bir dakika, biraz başladım da. Ben bunun çıktığında ikinci kitabını da aldım. Ama ben o zaman bunu okumadım. Hatta o kadar uzun zaman okumadım ki. Yani ben bunu fuardan almıştım. Ve belki 2 senesi falan olmuştur bu kitabı alalı ve ben daha yeni okuyacağım. Geçen buna karar verdim okumaya ama fark ettim ki ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani dedim ki sonuna birazcık bakayım kitabın. Yani sadece hatırladığım bir avcılar vardı, bir kuruluş gibi mi söyleyeyim, bir şeydi. Orada işte avcılar vardı, avlar vardı, bunlar yakalıyordular, insanları kurtarıyorlardı gibi bir şeydi. Oradaki kızın kuzeni ölüyor, şu an başladım. Bu arada kaşlarım o kadar çok uzadılar ki sivilcelerim çıktı falan. Yandım, denize gittim. Bakın. Konudan bağımsız. Yine dağıldım başka konuya. Neyse. Başladım işte az önce. Video çekmeye de şimdi karar verdim. Anlaşılan işte kuzeni ölüyor. Ondan sonra onu öldüren kişiyi aramaya çalışıyor. Onun bir vampir olduğunu düşünüyordu. Bir şeyler yaşanıyordu. Bu kız da av konumuna düşüyordu. Hatta onu hatırlıyorum. Burası spoiler. Buradan sonra spoiler olur. Bu video spoilerı da olur. Bilmiyorum. Ara ara güncelleyeceğim sizi. Ben şimdi okumama devam ediyorum. Sizi şöyle aşağıya koyacağım. Çünkü tripodumu kırdım. Salonda okuyorum. Bunlar ayraçları bu arada. Böyle dik, bunu da orada vermişlerdi. Fuardan aldığım için. Yok, bunu fuardan almamıştım. Bunu normal vermişlerdi. Bu ayracıydı ya da bu kitabın ayracıydı, hatırlamıyorum. Fuardan bunu alırken satan kadın bayağı bana bir sürü ayraç vermişti ekstradan. Mesela bakın bundan 3 tane var. Bundan 3 tane vermişti, ekledi. Bunu ya da bunu ekledi. Hatırlamıyorum hangisini eklediğini. Bir de şunu ekledi. Bunun kitabı da bende var. Okumuştum. Bunu da oradan almıştım çünkü. Şu an okuduğum yere bunu koydum. 24'e geldim. Tekrardan okuyorum yani kitabı. Öyle yani. Size de video çekeyim dedim. Bana da bir video çıksın. Çünkü bu ay doğru düzgün video çekmedim. Geçen ay bayağı çektim. Eminönü'ne gittik vesaire, bir sürü şey oldu. Ama bu ay hiç olmadı. Bu seriyi bitirdikten sonra da yarım kalan serilerimi falan bitirmeyi istiyorum. Sizinle bitirmek istiyorum onları da. Kitap sohbeti yapalım birazcık. O yüzden ben başladım. Hedefim bunu bitirmek. Sonra da bunu bitirmek ve bu seriye veda etmek istiyorum. İnşallah son kitabı da budur. Allah kahretmesin, burası kirliydi ve kitabım yapış yapış oldu. Neyse, ben bunu ıslak mendille sileyim. Neyse, şimdi ben okumaya devam ediyorum. Siz de benimle okumaya katılın. Get ready reading with me. Hiçbir hazırlığımız yok. Dümdüz okuyoruz işte.
Arkadaşlar dün sizinle kitap okuyorduk ama <laughs> ben bir ara dedim ki kahve yapayım öyle okuyayım. Kalktım. Sonra buzlarımın olmadığını fark ettim. Buzlarım doldu falan. Sonra kitap okumaya ara verdim. <laughs> Tam tamına bir gün. <laughs> Okumadım daha. Bugün de hazırlandım. Anam bacağım toplamış şöyle. Kahvemi yaptım. Yarım saate ya da böyle 40-45 dakikaya dişçiye gideceğim. Dolgu yapılacak. O yüzden dedim ki kahvemi içeyim. Göstermiş miydim hatırlamıyorum. Sonra da kalkıp gideyim. Arkadaşlar ben çıkıyorum. Son lookum böyle. Bakın bunlar da Eminönü'nden aldığım kolyelerim. Adamın ışığından kötü gözüküyordular bakın böyle. Eminönü ganimetlerim. Şimdi çıkıyorum. Dişçiye gideceğim. Öptüm. Dolgu yapıldı, buram uyuşuk. Nasıl oldu? Şaktım da.
What is your name?
Ha?
What is your name?
My name is Yasemin. What's yours?
My name is Hamza.
Nice to meet you, Hamza.
Nice.
Nice to meet you too.
Nice to meet you.
How are you?
I am fine.
Senin de sorman lazım değil mi? How are?
How are you?
I'm great, thank you. How old are you?
I am Hamza. I am.
How old are you?
How old are you? Abla oraya ben oturuyorum.
How old are you?
Ben
How old are you?
My name is Hamza.
Hayır. Yaşını sordum.
Nasıl diyecektim?
I am
I am 10
years old.
years old.
Okay, bye bye. See you.
Ben. Abla bunu almayı düşünmüyor mu? Olduğunu.
Düşünmüyorum. Arkadaşlar, yazın hastalanmayı başaran tek insanım. Kafama bakmayın lütfen. Yatacağım şimdi. Yazın hastalanmayı başaran insan olarak tarihe geçebilir miyim? Ben en son okula giderken hastalanmıştım. Bir de bakın, bugün dişçide dişimi dolgu yaparken uyuşturdular. Ben uyuşukluk diliminki falan geçti, dudağım hala uyuşukken yiyebilirim dedim. Sonuç. Siz benim yaptığımı yapmayın. Uyuşukluk geçmeden <laughs> hiçbir şey yemeyin. Şimdi şurada bir dolgum kaldı. Bir de ona gideceğim. Stella'yla. Öf, Boğazım çok kötü. <clears throat> Öksürüyorum falan. Kitap okumadım. O yüzden çekmedim. Şimdi böyle bir güncelleme yapayım dedim. Yatmadan önce. Öptüm. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ben banyo yaptım. Şimdi kahve yapacağım. Ben erken kalktım diyemem. Ama kalktıktan sonra bayağı tembellik yaptım. Çünkü hastayım. Sonra dedim ki yatağımın nevresimini falan. Yatağımda salon. <laughs> Nevresimleri falan değişeyim dedim. Bir hasta enerjisi gitsin. Şöyle şurada yastık kılıflarımı değiştirdim, koydum. Kitaplarım hala burada duruyor ama okumadım. Şimdi kahve yapacağım. Ama evde süt bitmiş. Hamza Musab'ı alması için söyledim. O da aşağıdaydı, aldığımı bilmiyorum. Ama ben kahveyi makinayla yapacağım. En azından soğumuş olur. Sizi şöyle bir dakika bırakayım. Makineyi sürekli koyduğum yerden çıkarmam gerekiyor. Hadi video çekelim. Çok estetik olmayacak ama çekelim arkadaşlar. Bu bardakta yapacağız. Ama benim bunu böyle tutmam gerekecek. Hamza geldi. Süt geldi arkadaşlar. Bu da burada doluyor. Ben de şimdi şekerini koyacağım. Sizinle oturarak yapacağım kahvemi. Şimdi hasta olmasaydım daha büyük bardakla içiyordum ama bunu da içeceğim ki buzu az olsun. Buz az dediğim de bu bardak full süt. Şekerimizi karıştırdık. Basket. Şimdi önce bardağımızı karamel sosla soslayacağız. Böyle rastgele. Misafir yok, o yüzden özenliyorum şekline. Şimdi buzlarımı çıkartacağım. Bunlar da çok zor çıkıyor. Sudan geçiriyorum falan ama yani arkalarında plastikleri var ama yine de çok zor çıkıyorlar. Niye bilmiyorum. Bir tanesi çıktı. Ay, elim dondu. Şimdi şunu dökeceğim. Kahve buzları birazcık azaltıyorum. O yüzden tekrar buz eklemek zorundayım.
Şimdi süt ekleyeceğiz. Bu süt az. Kapatayım mı? Reklam olmasın. Bir tane az süt olduğu için bir tane daha aldım. Buradan kapatıp buradan göstereyim. Reklam yok arkadaşlar. Keşke olsa. Bilirsiniz ki asla hayır demem. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Eğer aranızda varsa hediye gönderirse çok mutlu olurum. Takı kavanozu açmak istiyorum. Mystery Jar. Aman İngilizcesini söyleyeyim. Hastayım. Yavaş. Bu kadar. Bu ara. Gerçekten yani o kadar çok istiyorum ki o gizemli takı kavanozlarını. O kadar hoşuma gidiyor ki bu aralar TikTok'ta sürekli çıkıyor ve canım sıkılıyor. Çünkü artık ilk çeken kızı hatırlıyorum ben. Yani ilk TikTok'ta gördüğümde. O kıza da şu an o kadar güzel kavanozlar geliyor ki asla kıskanmıyorum bu arada yani. Daha güzelleri onun olsun. <laughs> Ama hani istemiyor da değilim yani. Bana da gelirse çok mutlu olurum. Ben yüzük istiyorum. Ama istediğim gibi çelik yüzük bulamıyorum. O yüzden eğer olur da birisi bana hediye göndermek isterse takı kavanozu, çelik yüzüğü bol olanı yollarsanız çok sevinirim. Kahvemiz hazır. Ama <laughs> ben bununla muhtemelen kitap okuyacağım. Ya da biraz okurum, bilmiyorum. Şimdi birazdan odaya geçelim. Avcının Kızı okumaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın kitabım ve kalemim burada. Şu neymiş ya, kapının yazması. Kahvem de burada. Olmuş. Beğendim ama çok önde bir ben şöyle okuyorum. Şurada dursun. Hadi okumaya devam edelim. Sırtıma da şunu alayım. Yaşlı teyzeler gibi oldum. Evet. Beğendiğim yerleri belki size de okurum. Ne dersiniz? Ya ben bu kitabı sizinle bitirecektim. <laughs> İnşallah kendim de bitirebilirim. Nerede kalmıştım? Evet, o. Size bir cümle söyleyeceğim. Akira ve Bracken konsey salonuna girdiler. İçerisi aydınlıktı. Pırıl pırıl avizeler ışık saçıyordu etrafa. Akira kendini körebe oyununda gibi hissediyordu. Körebe oyununun kuralı gereği ebenin gözü siyah bir bezle bağlanırdı karanlıkta kalsın diye. Gözlerinin bağlanması için siyah bir bez parçası mı lazımdı? Kimi zaman ışık bağlanmaz mıydı insanın gözüne? Işık kör etmez miydi gerçeğin bir kısmını saklamak adına? Benim aklımda bir video fikri var.
İsterseniz bir gün onu çekelim. Ben şöyle bir sohbet videosu çekmek istiyorum. Şimdi ben kuzenime, arkadaşlarıma mesela diyeceğim ki bana 3 tane cevaplaması zor ya da hani senin merak ettiğin bir soru hazırlayacağım. Benimle alakalı olmak zorunda değil bu arada. Hani herhangi bir konu olabilir. O soruları burada sizinle cevaplayacağız. Nasıl fikir? Yani buradan ben hani hiç düşünmeyeceğim. Onlar mesajları atacaklar. Ben sadece işte tablete aktaracağım onları. Ya da nereden aktarırım? Tabletten okurum. Yani okumayacağım. Size videoyu çekerken ben de ilk okuyacağım ve ilk okuduğumdaki tepkileri, düşünceleri sizinle paylaşacağım. Nasıl bir fikir? Beğendiyseniz böyle bir şey yapmayı düşünüyorum ve gerçekten istiyorum. Bu okuma videosundan sonra onu ekleyebilirim. Kitap okumaya ara verdim. Sonra bir Instagram'da gezerken bir tane video gördüm. İşte ahtapotları neden yemeyelim gibisinden bir videoydu. Zaten yemiyordum. <laughs> Yemem de ahtapot. Yani ahtapot bu arkadaşlar. Neyse videoda bir belgeselden bahsediyordu. Şey ilgimi çekti. Ahtapotlar çok hissedebilen, nasıl anlatayım, bir köpek, bir kedi gibi hissedebilen bir hayvandır diyordu. Onunla ilgili bir belgeseli bıraktı. Ahtapot'tan öğrendiklerim Türkçesi, İngilizcesi My Octopus Teacher. Ve hemen başladım izlemeye. Az önce bitirdim. Çok ilginç ve denizin altı, adam tasvir ederken diyor ki denizin altı diyor bir orman gibi. Ve gerçekten hani girdiği yosunlar, okyanusa giriyor çünkü. Bayağı ağaç gibi böyle çok değişik hayvanlar falan vardı. İşte bir deniz anası var mesela, pembeli. Çok güzel gözüküyor falan.
Ve neredeyse bir sene 300 küsür gün boyunca hep giriyor suyun içine. Kayıt alıyor. Ahtapotun ölümüne kadar yani siz düşünün. Biliyorsunuz ki ahtapotlar yumurtlalarını yumurtladıktan sonra yumurtalar çıkana kadar dışarı çıkmıyorlar kayalarından. O süreçte de avlanıp yemek yemedikleri için ölüyorlar. Hani o zamana kadar sürekli gidiyor ve hani hayvanın güvenini kazanıyor. Öyle bir şey ki üstüne en son böyle hani ölmeden önce son teması üstüne geliyor adamın, adam onu seviyor falan. İlk başta sadece bir süre sonra eline dokunuyor falan vantuzlarıyla. Ve o ahtapotta 2000 vantuz oluyormuş. Adam diyor ki 2000 parmağınızın olduğunu düşünün. Onun gibi bir şey. Çok ilginç. Yani aşırı ilgimi çekti gerçekten. Ve denizin altına <laughs> gitmek istedim. Ben deniz altına girmek istiyorum arkadaşlar. İlgili köpek balıkları da bu ahtapotları çok yiyormuş. Ahtapotun ondan kaçma stilleri var. O kadar yani zeki bir hayvan ki çok çok interesting yani. En sonunda bir tane oğluyla dalıyorlar. Oğlu şöyle şu kadar bebek ahtapot görüyor. Onun oğlu olabileceklerini düşünüyorlar yani çocuğu. Çünkü hemen hemen aynı zamanda şu kadar yani şu kadar gerçekten. Böyle elinin orada yürüyor falan. İlginç. Neyse ben makarna yapıyorum. Arkadaşlar devam. Bitecek bu gece. Bitecek. Arkadaşlar. Susar mısınız? Kitap bitti. Gözünüz aydın. Şimdi size spoilersız Avcının Kızı, yazarı Mahinev kitabı anlatacağım. Olay örgüsü şöyle başlıyor. 4 safkan ailenin kurduğu bir konsey var. Kötülerden insanları korumak. Gaye amaçları bu. Bu safkan ailelerin tabii ki de koyulan kuralları vesaireleri var. Ve safkan ailen soyundan gelen Donald Red'e 3 oğlunu kaybettikten sonra eşi tekrar hamile kalınca çocuğunu adak olarak adıyor gibi bir durum var. Ve diyor ki hani doğacak çocuğumu diyor tamamen diyor konsey için yetiştireceğim diyor. Ve verilen sözü tutmak zorunda. Böyle bir şeyden cayamaz. Ama tek hesaba katmadıkları bir şey var. Donald'ın oğlu değil kızı olacak. Kızlar alınamıyor.
Ama adaktan da geri dönemeyecek. Yani adak dediğime bakmayın, adak olarak geçmiyor ama verilen sözden de dönemeyeceği için mecbur yapmak zorunda ve çocuğunu çok iyi yetiştiriyor. Yani kızının çocukluğu yok ve sen diyor hani bunun için yapacaksın. Çocukluktan eğitiyor. Çocukken kızının yanına gelen tanıştığı bir kurt adam da normalde avcıların yakaladıkları arasında. O da onunla birlikte büyüyor. Kızı çünkü onun yanında istediği için, doğum gününde de istediği için onu eğitiyorlar. Onu da aynı şekilde konseye katıyorlar. Yani aslında avcıların arasında büyümüş oluyor ikisi de. Sonra tabii bunlar 18 yaşlarında. Bir gün bunların mahkumları var. Bu arada bu kitap fantastik bir kitap. Kapağından anlaşıldığı üzere. Avcının kızı Akira bu arada kızın ismi Akira Rede. Akira da 18 yaşında. İşte Bracken da 18 yaşında oluyor muhtemelen ya da 19'dur bilmiyorum. Bracken en yakın arkadaşı oluyor. Bunların mahkumları oluyor tabii, vampirler, kurt adamlar vesaire. Bunlar zindana atılıyor, sorguya alınıyor vesaire şeyleri var. O süreçte normalde bunların üstlerine verdikleri bir büyü gibi bir şey var. O gün bazı vampirlere işlemiyor ve zindan kısmında bir savaş çıkmış oluyor. Küçük bir savaş ama içlerinden bir kişi ölüyor. Akira'nın kuzeni, abi gibi gördüğü kişi şehit ölüyor. Bunun üstüne Akira çok sinirleniyor. O sırada da bir vampiri görüyor. Koyu yeşil gözlü böyle bir vampir. Onu öldürmeye ant içiyor. Vampir prensi bulması söyleniyor. Çünkü vampirleri yok etmek istiyorlar. Vampir kral bir şekilde prensi öldürtülüyor. Prens aslında öldürmüyor da. Nasıl anlatayım? Burası spoiler'a geçebilir. Vampir prensi yakalamak istiyorlar. Yavaş. Ve bunun için Vampir Prens'in yerini buluyorlar ve bu görev için Akira'yı seçiyorlar. Akira'ya diyorlar ki gideceksin, Vampir Prens'in gönlünü kaptıracaksın. Yani sana aşık olacak ve sen onu balo gününde bizim istediğimiz yere getireceksin. Akira'nın da beklemediği bir şey oluyor. Akira bunu yapmak istemiyor bir şekilde ama yapmak zorunda. Çünkü asıl özellikle istememe sebeplerinden biri kalbiyle oynayacak olması. Yoksa görevini yapmak istiyor. Çünkü kuzenini öldürmüş, intikamı falan. Akira oraya gittikten sonra buradan sonrası spoiler oluyor arkadaşlar. Biraz hızlı anlatacağım. Hafızamda yer kalmamış. Akira farklı şeyler öğreniyor. Bracken önce ihanetini öğreniyor. Sonra Bracken'ın aslında avcıların fikirlerinin biraz değiştiğini fark ettiği için avcılardan kaçmış oluyor. Kendi kurt adam ailesine gidiyor gibi bir şey oluyor. Kendi ailesi de değil ama onu yetiştiren kurt adam sürüsü Kaide'nin yanına gidiyor. Onlarla farklı bir plan kuruyor. Vampirlerle anlaşıyor falan. Akira da şunu öğreniyor. Vampir prens babasını öldürmüyor aslında. Babasını öldürme muhabbeti var aslında. Orası biraz karışık, o yüzden girmiyorum oraya.
Ve Akira aşık oluyor. Prens aşık oluyor. Akira sonra öğreniyor ki aslında o adamın kızı değil. Vampir Prens'in babasıyla kendi anneannesi gibi bir şeysinin aşkının sonucu. Kendisi cadı soyundan geliyor. Aslında oraya Akira'nın da sonunun geldiğini biliyorlar. Bracken'ı yakalamak istiyorlar. Akira'yı da yakalayacaklar. Akira'yı öldürecekler. Suçu Bracken'a atacaklar ve kurt adamları suçlayacaklar. Bu şekilde planları oluyor. Ama tabii ki de istedikleri gibi gitmeyebilir. Gerisini anlatmayacağım. Ben severek okudum. Ben zaten başına dediğim gibi okumuştum bu kitabı ama bayağı unutmuşum. Tavsiye ederim. Okumanızı öneririm. Gerçekten bir fantastik kitap. Yazarı Türk. Ben ilk öğrendiğimde şaşırmıştım. Yabancıdır diye düşünmüştüm. Çünkü bu ilk yayınlandığı zaman fantastik yazarlıklar çok fazla yoktu Türkiye'de diye hatırlıyorum. İkinci kitabı okumak için sabırsızlanıyorum ama videoyu uzatmamak adına bunu yayınlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok öptüm. Beğenip yorum yapmayı, bir de kanala abone olmayı, aboneyseniz de arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.